Aile destek paketi ödeme tarihleri. iki bin yirmi üç Nisan ayı aile destek programı ödemeleri yattı mı ve ne zaman hesaba yatacak? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından on iki ay boyunca sekiz yüz elli ile bin iki yüz elli T L arasında düzenli olarak ödenen aile destek paketi ödemeleri her ay başvuru sahiplerinin hesabına yatırılıyor. İşte iki bin yirmi üç Nisan ayı aile destek programı ödemeleri hakkında merak edilen detaylar. Kaynak, Habertürk, tüm sorumluluk kaynağa aittir. Nisan ayı aile destek ödemeleri ne zaman yatacak? iki bin yirmi üç Nisan ayı aile destek paketi ödemeleri henüz hesaplara yatmadı. Ödemelerin ne zaman yapılacağına dair resmi bir açıklama gelmedi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın açıklaması doğrultusunda aile destek programı kapsamında Mart ayı ödemeleri dokuz Mart'ta başlamıştı. Bu ayın ödemelerinin de bu hafta içerisinde başlaması bekleniyor. iki bin yirmi üç Aile Destek Programı ödemeleri NeKADAR? Kişi başına düşen aylık gelir aralığına göre hesaplanan aile destek programı ödemelerinde, gelir miktarına göre yardım tutarı değişiklik göstermektedir. Bu kapsamda hane içinde kişi başına düşen aylık gelir aralığına göre ödeme tutarları şöyle. dört yüz elli T L ve altı olanlar, bin iki yüz elli T L alacak. dört yüz elli T L üzeri dokuz yüz on bir T L on beş kuruş ve altı olanlar, bin yüz T L alacak. dokuz yüz on bir T L on beş kuruş üzeri bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş ve altı olanlar, dokuz yüz elli T L alacak. bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş üzeri bin sekiz yüz otuz üç T L kırk beş kuruştan az olanlar, sekiz yüz elli T L alacak. Haziran ayı ödemesi son olacak. Bakanlıktan ödeme ile ilgili yapılan açıklama şu şekilde. sekiz yüz elli ile bin iki yüz elli T L arasında değişen tutarlarda olmak üzere en fazla on iki ay süreyle aile destek programı ödemesi gerçekleştirilecektir. on iki aylık ödeme döneminin son ödemesi iki bin yirmi üç yılı Haziran ayı için olup bu dönemin ödemesi takip eden Temmuz ayı gerçekleştirilerek, söz konusu destek programı sona erecektir. Aile destek programı başvuru şartları neler? Aile destek programına başvuran kişinin Türk vatandaşı olmaması, mavi kart sahibi olması, yerleşim adresinin yurt dışında olması, on sekiz yaşından küçük olması, hanesinde memur, kamu işçisi, noter veya muhtar olarak çalışan ya da yurt dışında çalışan, yurt dışı borçlanan yahut özel sandıklar kapsamında olan kişi ya da kişilerin bulunması durumlarında başvurular değerlendirmeye alınamayacaktır. Aile sosyal yardım başvuruları nasıl yapılır? Aile destek programı başvuruları, E-Devlet kapısı üzerinden ya da ikametgah adresinin bağlı olduğu üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamında kurulmuş Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapılabilmektedir.